Herkese merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir sabah açtım kamerayı ve günlük vlog çekmeye karar verdim. İstiyorsunuz, seviyorsunuz. Ben de evdeyim. Bol bol çekmek istiyorum. Çekmeye devam edeceğim. Bugün aslında kombin videosu çekeceğim ama vlog da çekeyim dedim evdeyken. Çünkü yarın evde değilim, ofise gideceğim ve video stoklarım olsun dedim. Videoları ben stoklayayım, ara ara koyarım diye bugün iki video çekeceğim. Nasıl olacak, zor mu olacak, hafızam buna yetecek mi bilmiyorum. Şimdi uyandım, yeni uyandım. Hiçbir şey yemedim. Yiyeceğiz bir şeyler. Yani yine tost yiyeceğim galiba. Çünkü size söyledim mi bilmiyorum. Ben kahvaltı yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü et ve süt ürünleri pek yemediğim için yumurta, peynir, işte yani her şey aklınıza gelen çoğu şeyi ben yiyemiyorum çok. O yüzden de kahvaltı benim için pek bir anlam ifade etmiyor. Tost yapıyorum, işte pizza yapıyorum, aperatif şeyler yiyorum genelde kahvaltıda. Ve bazı insanlar çok şaşırıyor gerçekten nasıl kahvaltıyı sevmezsin diye. Sevmiyorum kahvaltı yapmayı. Yalnızken bir de hiç yapamıyorum. O yüzden sık sık tost, pizza, böyle e, yulaf yiyorum aslında. Müsli falan yiyorum da onu öğlen yerim diye şu an yemek istemedim. Yine bir tost yapacağım, onu yerim. Sonra bugünkü planım birlikte fırçalarımı yıkayalım. Makyaj fırçalarımı kaç gündür yıkayamadım. Onları yıkayalım. İşte hazırlanalım. Hafif makyaj yaparız kombin videosu için. Saçlarımı da böyle beğendiğinizi söylediniz son videoda. Gerçekten şaşırdım. Ve bir bana da rahatlama geldi. Düzleştirmeyeceğim mesela bugün ilk defa bir video çekeceğim. Kombin videosu ve saçlarımı düzleştirmeyeceğim. Bakalım. Gerçekten güzel oluyordur yani. Şimdi mutfağa gidiyorum. Hızlı hızlı kahvaltı hazırlayacağım. Tost hazırlayacağım. Sonra biraz otururuz, dinleniriz. Yani kalktığımda salak gibi oluyorum gerçekten. Beynim hiçbir şey idrak etmiyor. Dinleniriz, sonra diğer videoya falan geçeriz.
Bugüne kadar yaptıklarımın en iyisi bence bugünkü olmuş. Bayağı iyi. Çok beğendim. Altını yaptım. Ve bulaşıklarımızı yıkayalım. Bugün bir kargom gelmiş. Aslında onu almak için çıkmam lazım ama çıkmayacağım. İş yerine gelmiş. Genelde kargoları oraya söylüyorum. Ama çıkmayacağım çünkü zor geliyor onun için çıkmak. Bugünkü planlarım arasında gerçekten dışarı çıkmak yok yani. Bakın burada ne var?
Bu ring light'lardan, bunun ring light oluyor arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Bunlardan ben almak istiyordum zaten. Bakıyordum. Özellikle giyinme odamı yerleştirirken falan iyi olur diye. Ki YouTube'da bir sürü video çekiyorum. Makyaj videoları falan. Bunda çok iyi oluyor, olur diye almak istiyordum. Rümeysa soruyor bana işte aldın mı? Nasıl alacaksın? Nereden alacaktın falan diye. Ay diyorum, o da çok seviyor ya fotoğraf çekilmeyi. Allah'ım diyorum, fotoğraf çekilmek için sorduğuna bak falan filan diyorum. Kız aslında benim için sormuş sağ olsun ve almış. Sonra dayanamadı, gelmeden birkaç gün önce bana söyledi, senin için almıştım falan diye. Ama tabii ki kendim de fotoğraf çekileceğim diyor. <laughs> Tabii ki çekilecek. Çok teşekkür ederim gerçekten. Çok da güzel çekiyor. Birazdan şimdi duş, e, banyoda cilt bakımı yaparken göstereceğim size. Ve bunun için de ayrıca bir makyaj videosu çekeceğim bu hafta. Öyle bayağı güzel yani. Teşekkür ederim Rümeysa'cığım. Canımsın yani. Çok yararlı bir hediye oldu. Bayılıyorum böyle hediyelere ya. Tam böyle tam alacağım dediğim şey o an geldiğinde efsane oluyor. Hediye böyle olmalı bence. <laughs> Neyse gidelim banyoda deneyelim bunu hadi. Evet arkadaşlar, şu an e, telefonu yerleştirdim ring light'a ve açacağım. Bu normal hali. Banyoda her zaman çektiğim. Açıyorum. Ve bildiğiniz aydınlandım ya. Gerçekten aşırı güzel ve bunun ayarı var. Yani istediğiniz kadar arttırıp istediğiniz kadar kısabiliyorsunuz. Şu an mesela en yüksekte azaltıyorum biraz. Böyle daha soft ışık da yapabiliyorsunuz. Ve üç tane ışık türü var. Bu beyaz ışık. Bu böyle gün ışığı gibi, sarı biraz daha. Bir de böyle mor gibi bir ışık var. Ama ben en çok şunu beğendim. Ve gerçekten çok iyi değil mi? Cildime bakın. Makyajsızken cildimi böyle göremezsiniz zaten bir daha. Neyse dişlerimi fırçalayayım, sonra kremlerimi bu ışıkta sürelim. Ben bayıldım. Eğer Rümeysa şimdi bunu izlerse, daha canlısını görmedi o. Eğer bunu izlerse gider kendine de <laughs> alır. Bol bol makyaj videosu çekmem lazım. Yandık. Direkt hatalar belli olacak. Diğer ışıkta bir türlü kapatıyorduk. Şimdi her zamanki nemlendiricimi soruyorsunuz. Genelde bütün videolarımı izlemeyen olanlar, izlememiş olanlar. Ben her zaman bu nemlendiriciyi kullanıyorum arkadaşlar. Her zaman ama. İlaç tedavimden sonra Zoretanin kullandım ben. Ondan sonra sürekli bunu kullanıyorum. Bunu parmaklarımla yayıyorum. Cildinizde ne var ne yok her şeyi görebilirsiniz bu ışık sayesinde. Ve bakın çok hassas, hemen kızarıyor cildim. İyice bunu yediriyorum. Boyun bölgeme de getiriyorum bunu.
Sonra göz çevresi kullanacağım. Kremlerimi sürüp biraz içeri gidip uzanacağım. Bekleyeceğim kremlerimin emilmesini. Sonra yine bu ışıkta hafif makyaj yaparız diğer video için, kombin videosu için. Göz kremi olarak kullanıyorum. Netlerse eğer. Şu. Bundan günlük olarak kullanıyorum bunu makyaj öncesi. Memnunum. Nemlendirmesi yetiyor makyaj öncesi için. Göz kapaklarıma da geçiyorum. Bazen göz kapaklarım bile aşırı kuru olabiliyor. Şöyle kremlerimi sürdüm. Lip balm sürerim. Şimdi bir şey sürelim. Tırnaklarım yine bayağı kötü. O yüzden biraz keseyim, törpüleyeyim ve şu ojelerden aldım geçen Biolis'ten. Tırnak güçlendirici. Bu da tırnak uzatıcı. Bunlardan sürerim karışık karışık. Zaten tırnaklarımda şu an var. Tekrar süreyim. Çıktılar biraz. Öyle onunla uğraşalım. Sonra direkt biraz makyaj yapıp diğer videoya geçeriz artık. Yarım saattir kombin videosunda giyeceğim kıyafetlere baktım. Karar verdim ve ütüledim. Bayağı zormuş arkadaşlar. Daha giyip değiştirmedim bile. Ama onları bile kombinleyip ütülemek, aynı renk olmasın, öyle olmasın, böyle olmasın diye düşünmek gerçekten zormuş. Kolay bir şey değilmiş. İlk defa çekeceğim kombin videosu. Bunu anladım. Şimdi dün pazardan şöyle çağla almıştım. Bunlardan biraz yıkayıp yiyeceğim. Akşam da yemiştim biraz. Bundan yiyeyim. Sonra zaten videodan sonra da, kombin videosundan sonra da bir kahve içeriz. Yine şurada bomba var. İzmir bombası. Yani İzmir'den değil, buradan bir pastaneden aldım ama İzmir'dekiler bilir tabii ki İzmir bombası deniyor buna. Bunu yeriz kahveyle. Çağlamı yiyeyim, sonra videoya başlarız artık biraz makyaj falan yapıp.
Bu arada çağla ve erik benim bu hayatta en sevdiğim meyvedir yani. Bayılırım tuzla yemeğe yazın. Manisa'da okurken İzm-, e, Soma'ya geleceğim gün hep Manisa kavşağında çağla satarlardı böyle gazeteden külahta. Bayılırdım. Hep onu hatırlatıyor. Üniversite yıllarımı. Şimdi bunu yiyelim, sonra görüşeceğiz tekrar. Şimdi ilk kombinimin üstünü giydim çünkü boğazda olduğu için ilk bunu giymek istedim. Makyajım bozulabilir. Umarım çıkarırken bozulmaz. Az önce de haberlere bayağı takıldım yine ne olmuş ne bitmiş diye. Öyle zaman geçti. Şimdi hızlıca makyaj yapayım. Burayı hızlı izleyeceksiniz siz. Vlogda hani makyaj videosu değil. Bunun için ring light için ayrıca bir makyaj videosu çekeceğim. Öyle arkaya da düzleştiriciyi taktım. Saçımın bu halini beğeniyorsunuz aslında. Pek bir şey yapmayabilirim.
Ve makyajım bitti. Çok hafif bir makyaj yaptım arkadaşlar. Öyle şimdi gidiyorum çekime. Çekimden sonra görüşürüz. Fırçalarımı yıkayacağız. Bu videoyu çekim, e, kombin videosunu muhtemelen bundan önce izlemiş olacaksınız zaten. Şimdi kombin videosu bitti. Çektim ve bitti. O kadar yoruldum ki arkadaşlar, ben bu kadar olacağımı asla tahmin etmiyordum. Bayağı yoruldum yani. O yüzden şimdi fırçalarımı hazırladım. Su kaynatıyorum. Fırçalarımı da yıkayayım ve bu videoyu bitireyim. Çünkü diğer videoyu da çektiğim için telefonumun hafızası doldu. Şarjı bitiyor, dolduramıyorum sürekli video çektiğim için. O yüzden bu videoyu bitireyim. Çünkü fırçalarımı da yıkadıktan sonra şu Activex'i yiyip bütün gün yatacağım. Yani sonra tatlı da yerim. Ama yatacağım. Hiçbir planım yok. Çekmemin de bir anlamı yok. O yüzden videoyu birazdan bitireceğim. Zaten gece, bütün gece evdeyim yani. Burak belki gelir veya ben onlara giderim. Onun haricinde hiçbir şey yapmıyorum. Evdeyim. Şöyle bugün farklı bir şekilde yıkayacağım. Normalde sabunla yıkıyordum sadece. Ama bugün biraz Fairy dökeceğim şöyle tabağımın içine. Şu fırçalarımın tamamını, şurada gördüğünüz fırçalarımın tamamını şöyle içine ters koyacağım. Şu şekilde koyacağım. Umarım sığar. Sığmadı gibi. Olsun. Sığmadıysa da ne yapayım? Şu sıcak suyumdan şuraya dökeceğim. Önce burada bir tamamen fondötenleri salmasını bekleyeceğim. Boyalarını. Sonra sabunla elimden geçireceğim. Şöyle dursalar yeterli benim için. Şimdi sabun alıp geliyorum. Şöyle bir sabunum var. Süngerlerimi tamamen bunları sürterek yıkayacağım. Hatta şunun içine de biraz akıtayım. Süngerlerimi her gün yıkıyorum zaten ama yine bugün de yıkamak istedim. Tamamen derinlemesine.
Bu arada aklıma geldi. Şey videosu çekeyim mi? Ee, mak- e, çeyizim için makyaj koleksiyonum. Onu normalde makyaj malzemelerimi yerleştiriyorum diye bir videoda çekecektim evimde. Ama dedim ki orada ayrıntılı olarak malzemeleri gösteremem. Şimdi bunun, onlar benim bir kutumda duruyor. Büyük bir kutuda. Hepsini biriktiriyorum. Onları çekeyim mi? Sizlerle paylaşayım mı? Makyaj koleksiyonum, çeyiz, alış, çeyiz için makyaj koleksiyonum diye. Ayrıntılı olarak hepsini gösteririm ne aldım diye. Belki benim gibi evleneceklere de biraz fikir olur. Onlar da hani benden görüp alabilirler. Ben çoğu şeyden böyle hit parçalar aldım ama bir iki tane falan aldım. Abartı almadım. Sadece far paleti biraz fazla var. Eğer istiyorsanız önümüzdeki haftalarda öyle bir video çekeceğim. Yani bu aklıma gelmişti zaten. Size de söyleyeyim dedim. İsterseniz çekebiliriz. Çekebilirim yani. Düşünün, karar verin ve aşağıya yorum yazın. Çek, çekme diye. Şimdi yıkıyoruz bunları. Fırçalarımı dizdim. Kaloriferin ısısıyla çok daha çabuk kuruyorlar. O yüzden ben genelde böyle kurutuyorum. Uç kısımları boşta kalacak şekilde kurutuyorum. Hem şekilleri bozulmasın diye hem de düzgün kurusunlar diye bu şekilde bırakıyorum. Şimdi uzun bir aradan sonra oturabildim ve Activia'nın bu çilekli yoğurdunu yiyeceğim. Ben bunu çok seviyorum ve ara öğünlerde tüketiyorum. İçine yulaf falan da koyuyorum. Bayağı güzel oluyor. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Ve bu videoyu burada bitireyim artık. Çünkü ekstra hiçbir şey yapmayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Telefonumu şarja takacağım ve diğer kombin videosunu editlemeye başlayacağım. Çünkü yarın onu yayınlamak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.